Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass alacağız. Hemen hızlıca geçelim isterseniz. Şu şekilde 178 elmasım var. Şu şekilde şu kostümleri falan deneyeceğiz. D4R işte Daryl'ın kostümü ya. Onu deneyeceğiz. Hemen etkinleştirme yerine gelelim. Şu şekilde işte biz 169'lu alacağız. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Basma Rahmanirrahim. De basmadan önce şu şekilde işte bakın Ninja Raf da varmış. Ninja Raf mı ne? Onlara da şimdi bakacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. 169'lu pat bastık. Of, şu görkeme bak be. Bu video birazcık geç geldi. Kusura bakmayın artık. Yani yapacak bir şey yok. Bir 10-15 gün önce çekmem lazımdı ama ve lakin neyse. Şu şekilde şurada Daryl'ın kostümü var. Başka neler varmış bakalım. 15. 30. kademede işte Raf var. Şu şekilde ifadeleri falan var. Güzel. Bir de şurada Samuray Raf varmış. Güzel. Hemen şu şekilde Daryl'ımızın kostümünü alalım. Hop. Benim Daryl'ımın bütün kostümleri var arkadaşlar herhalde. Çok güzel bir kostüm lan bu. Oha. Benim Daryl'ımın bütün kostümleri var galiba arkadaşlar. Bakın. Şimdi Daryl nerede ya? Bakın birinci kostüm, ikinci kostüm, üçüncü kostüm. Bence güzel arkadaşlar. Hemen şu şekilde hangisine geçelim? Tek hesaplaşma. Biz şunun sağına soluna bir bakalım ya. Şu şekilde iki elinde de silahı var. Mor bir yani rengi güzel bence. Hemen fırtına çayırında oynayalım. Like atın arkadaşlar. Bu videoya 60 like bekliyorum. Eğer neydi onun adını şimdi unuttum da. Crow'un o siyah kostümü var 10.000'lik, onu almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Onun kostümünü de alabilirim yani. <clears throat> Saat gece 1 arkadaşlar. Çok sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Hadi bir atışına bakın lan şunun. Atışı şöyle mavi bir şeyler atıyor. Ses efekti güzel olmuş ama iyi.
Ultisi nasıl ya? <clears throat> Attım da göremedim yani. Bir şey fark etmiyormuş. Hadi hadi. Ben çok sevdim bunun o tişin tişin diye ateş ettiği şeyleri ya. Hayır ya, bu tarafa doğru kaçsaydım keşke. Yenilince aynı bir şey fark etmiyormuş. -1 yedik ya. <clears throat> Bence yani bir yenilme animasyonu vermesi lazım. Ben bu kostüme 169 elmas verdim. Bence değmesi lazımdı. Güzel. Ben bu Brawl Pass'ı bilerek almak istiyordum. Çünkü bütün Daryl'ın kostümlerini aldım ya ondan. Daryl'ın zaten bildiğimiz kadarıyla 3 kostümü var herhalde. Eğer 4. falan da varsa benim bilmediğim, o da geldiğinde onu da alırım. Hayır be, oraya çarptı. Öl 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 öl. Güzel. Şunları da alayım da bir. Arkadaşlar kutu açılımı videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. 4 karakter bir arka arkaya falan çıktı. Yani 2 karakter çıktı. Colette aradan 20 saniye sonra geçti. Byron çıktı. Yani bir de 7 yazdı. Çok güzel bir video oldu yani. Mega kutuya bastı, açtım, 7 yazdı. İsterseniz mega kutu açalım biz de şuradan. Şu şekilde. Hadi şu mega kutuyu açalım. 6 yazdı bakın. Neymiş? Ekstra kredi diyor. Ben niye o kadar hızlı açtım ya? Keşke bu kadar hızlı açmasaymışım.
Bir de şu Tara'nın kostümünü de almak istiyorum. Ana bakın buraya pilot Colette gelmiş. Ben bilmiyordum. Hadi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.